Evanjelik Hristiyan ve Siyonist Yahudi aşkı. 19. yüzyılda İngiliz Protestanlar, Yahudiler vaat edilen topraklara dönmeli fikrini vaaz etmeye başladı. İngiliz politikacılar Filistin'e Yahudi göçünü destekledi. Bu Siyonizm hareketinden önce başladı ve Herzl gibi Yahudilere zemin hazırladı. Evanjelikler için İsrail sadece bir ülke değil, Tanrı'nın planının merkezidir. İncil'deki cümleleri kelime oyunlarıyla yorumlayan evanjelikler, Yahudilerin kutsal topraklara dönüşünü Mesih'in ikinci gelişi için şart görüyor. Milyonlarca evanjelik Tanrı'ya hizmet ediyoruz diyerek İsrail'i her şartta destekliyor. Böylelikle İsrail'in en büyük hizmetçisine dönüşüyor. Öte yandan İngiltere'nin başlattığı ve Amerika'nın devraldığı Siyonist bekçiliği Hristiyan Batı'ya İslam coğrafyasını kontrol altında tutma imkanı veriyor. Büyük İsrail projesiyle İslam topraklarını bölmek hedefleniyor. İsrail'in güvenliği bahane edilerek Müslümanların güçlenmesi engelleniyor. Arap ülkelerinin petrolüne çökerken milyarlarca dolarlık silah satılıyor. Şimdi siz söyleyin, sizce Siyonistler mi Hristiyanları kullanıyor yoksa Hristiyanlar mı Siyonist Yahudileri?